Rusya'da uzun yıllardır iktidarda bulunan Putin, dış dünya ile olan ilişkileri ya da aldığı siyasi kararları konusunda kapalı bir kutu olarak tanımlanıyor. Eski bir istihbarat ajanı olan Putin'in kişisel hayatı da gizem ve tartışmalarla dolu. Ukrayna krizinde Batı'ya meydan okuyan Putin, yaptırım uyarılarına rağmen Avrupa'da bir savaş başlattı. Bu savaşın nasıl sonuçlanacağı, Batı ile Moskova ilişkilerinde ne tür sonuçlara yol açacağı merak konusu. NATO'nun Rusya'ya sınırı olan ülkelere doğru genişlemesi, Putin tarafından Moskova'nın güvenliği ve etki alanı için bir tehdit olarak görülüyor. Putin'in ilk yılları. Putin bin dokuz yüz elli ikide Sovyetler Birliği'nde doğdu. Putin, Sovyet döneminde istihbarat ajanı olarak on beş yıl görev yaptı. bin dokuz yüz seksen üç yılında evlendi. iki bin on üçte ise boşandı. Bu evlilikten iki kızı var. Putin, çocuklarıyla birlikte halka açık alanda görüntü vermemeye özen gösteriyor. bin dokuz yüz doksan dörtte Putin doğduğu şehir Peterburg'da belediye başkan yardımcısı oldu. Daha sonra bin dokuz yüz doksan sekizde ülke içinde faaliyet gösteren istihbarat teşkilatının direktörü oldu. bin dokuz yüz doksan dört yılında çekilen bu fotoğrafta dönemin Peterburg Belediye Başkanı ile yardımcısı Putin'i yan yana görüyorsunuz. Putin bin dokuz yüz doksan dokuzda başbakan, ardından devlet başkanı oldu ve o zamandan beri etkisini artırmaya devam etti. yirmi yıldan uzun süredir ön planda olan Putin, ülkedeki kurumları dönüştürerek iktidar üzerindeki hakimiyetini de pekiştirdi. Rusya'da Putin'in devlet başkanlığı görevinde iki dönem daha kalmasını sağlayarak iki bin otuz altıya kadar liderliğinin önünü açan yasa tasarısı kabul edilmişti. Putin ilerleyen yıllarda savunma sanayi bütçesini artırdı, stratejik önemdeki petrol ve doğal gaz rezervleri gibi ekonomide bazı sektörleri modernize etmeye çalıştı. Dünya sahnesindeki yeri. Putin siyasi ömrü boyunca Clinton, Bush, Obama, Donald Trump ve Biden olmak üzere beş Amerikan başkanı gördü. Siber saldırılar, Irak ve Suriye'de savaş, Ukrayna ve Gürcistan konularında Batı ile karşı karşıya geldi, keskin görüş ayrılıkları yaşadı. iki bin sekiz yılında çıkan savaşta Rusya'nın desteği sonrası Gürcistan, Güney Osetya ve Abhazya üzerindeki az olan etkisini de tamamen kaybetti. Rusya ardından iki bin on dört yılında Ukrayna toprağı Kırım'ı ilhak etti. Kırım'ın ilhakından sonra Batı, Rusya'ya bir dizi yaptırımlar getirdi. Bu yaptırımlar hala yürürlükte. Analistler, Moskova'nın Ukrayna'nın Donetsk bölgesindeki ayrılıkçılara verdiği desteğin temelinde de kısmen Kırım yaptırımlarının olduğu görüşünde. Putin'in kişisel serveti ne kadar? Putin'in kişisel servetinin ne kadar olduğu bilinmiyor ancak zaman zaman bu konuda bazı iddialar ortaya atılıyor. Muhalif lider Navalny, Putin'e ait olduğunu iddia ettiği bazı ifşalarda bulunuyor. Bu iddialar arasında örneğin ülkenin güneyinde bir yeraltı hokey pisti ve gösterişli bir sarayın olduğu yer alıyor. Geçtiğimiz günlerde de Alman basını, Putin'e ait olduğuna inanılan bir lüks yatın, Ukrayna kaynaklı Batı yaptırımlarına karşın Hamburg'daki limandan ayrılarak Rusya'ya gittiğini yazdı. Zaman zaman Ortodoks ritüellerine başvuran Putin, kendisini aile değerlerinin savunucusu olarak gösteriyor. Putin her yıl Epifani bayramını kutlamak için buzlu sulara dalarak Ortodoks Hristiyan geleneklerini sürdürüyor. Bir dahi mi, katil mi? Kimi liderler Putin'i bir katil olarak nitelerken kimileri de övdü. Eski Amerika Başkanı Bush, Putin için gözünün içine baktım, açık sözlü, güvenilir buldum demişti. Bush yaklaşık yirmi yıl sonra konuk olduğu bir Amerikan kanalında yaptığı konuşmada sözlerini Putin çok akıllı bir taktikçi diyerek düzeltmişti. Amerika Başkanı Biden ise Putin'i bir katil olarak niteliyor. Moskova'yı seçimlerine müdahale etmekle suçlayan Biden, o bir katil, seçimlere müdahalenin bedelini ödeyecek demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Putin'i, iki bin yirmide yaptığı açıklamada özü sözü bir, verdiği sözü tutan şeklinde tanımlamıştı. İngiltere'nin eski istihbarat şefi, Putin ile ilgili şu sözleri dile getiriyor. O kadar çok az kişiyle konuşuyor ki gerçekten ne düşündüğünü anlamak, aklından ne geçtiğini bilmek çok zor. Bana göre Putin, Rusya'yı eski gücüne yeniden kavuşturmak istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Edindiğimiz kaynaklar, videonun açıklama kısmında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.